Bunlar evet. görmekten bıktım artık. Arkadaşım sen ne yapıyorsun orada öyle? Sorma birader. Lastik patladı. Tam değiştirirken bujonlar uçtu. Bujon ne? Bujon ne? olacak. Bujon olacak gördün mü? Bujon uçtu ne lan? Birader bunlara bakma sen. Deli bunlar deli deli. Ben şimdi ne bak... Gra Graf, grafort yiyeceğim ya. Düşündüğün şeye bak. Ondan kolay ne var? Nesi kolay? Bujonlar uçtu ya. Sen de var ya tüm lastiklerden birer tane bujon çıkar. Eee sonra ne yapacağım? Lastiğe tak. Sonra ne yapacaksın? Hepsinde üç bujan olur. Seni buradan lastikçiye kadar idare eder, götürür. Daha iyi ya, mantıklı. Kardeş sağ olun da bu akıl hastanesinde ne işiniz var? Biz burada delilikten yatıyoruz, akılsızlıktan değil.